Haydi bakalım. Herkese merhaba. Çöl sıcaklarının etkili olduğu İstanbul'dan yeni bir sürüş videosuyla ofisimize doğru gideceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız tüm yol boyunca. Geçmiyoruz. Tamam. Baktık. Neresi lan burası? Ha, biz Mecidiyeköy. Oradan bir çevre yolu yapalım. Beni gör taksici. Bekle. Tamam. Sağa döneceğim. Döndüm. Oh. İstanbul'da motosikletle hayatta kalma sürecimiz devam ediyor. Hadi baba. Bu tarz yoğun trafikli yerlerde bu sağları kullanırken çok dikkat edin. Yaya fırlayabilir. Araçlar sizi bir anda sıkıştırabilir. Sizi gördüğünden emin olmanız lazım. Şimdi şuradan tatlı bir sol yaptık. Buradan şöyle bir şey yaptım. O da fren yaptı. Harika. Şöyle geçtik. Geç, sen ekmeğinin peşindesin. Sen önde git. Tamam. Bak gördünüz mü? İşte bunu kastettim. Kafada kask yok, bir şey yok. Allah korusun ya. Aa yavru. Hayaller kuruyor biliyor musunuz şu anda? Kadınlara bakıyor. Umarım büyüyünce sen çok daha iyi şartlarda olursun prenses. Ay canım benim ya. Garibanlık böyledir, garibanlık. Garibanlık böyledir. Alışırsın. Garibanca yaşamaya da alışırsın. Eğer Allah'a doğru tevekkül edersen, sabredersen, mücadele edip gayret edersen, Allahu Teala da sana cömert davranıp seni onlardan, o hayal ettiğin insanlardan çok daha iyi konumlara getirebilir. Yok diye üzülmeyin.
Bizim hayalini bile kuramazdık böyle bir motosikletin. Ben çok, tabii o dönemin şartlarına göre çok kötü motosikletlere bindim. Vitessiz bilmem ne, vitesi bozuk, freni bozuk, frensiz. Şimdi fabrikanın içine koyduğu diskleri bile, fren balataları bilmem neleri bile değiştirecek imkanları nasip ediyor Allah. Hamdü senalar olsun. İşte öyle bir trafik ki motosikletle bile ilerleyemiyorsunuz. Geç sen de geç. Bunlar kurye olduğu için onlar ekmeğinde, biz turistik gezi yapıyoruz. Böyle arkadaşlara yol vermek güzel olur. Buradan şöyle sıyırtma dediğimiz <laughs> yöntemlerle seyrediyoruz baba. Şimdi otobüsün frenini gördüm. Geldim, açtım. Ben de varım, beni bekle. Aynı anda düşündük aynı şeyi. Ama kornayla onu uyardım. Ben de varım, beni de bekle diye. Abi hareketlere bak ya. Dayı yani öyle bir caddede U döndün ya. Motorla biz yapamıyoruz böyle şeyler. Şimdi bu ne yapacak? Düz gidecek. Tamam, biz camımızı kapatalım. Otobüs sağa geçecek muhtemelen. Her zamanki gibi sinyalsiz. Beni gördü, bekledi. Tamam, ben oradan geçtim. Şimdi burada en öne geçeceğim. Geçtim ve durdum. Gel ya şey, buraya kadar gel, burada sür. Tamam. Otobüsçü, otobüsçü. Bak. Oğlum geçmedin, geçmedin. Oraya manevra yapacağım, geçiyorsun. Şimdi Land Rover sabit. Tamam. Her zamanki gibi telefonla oynamaca. Şu arayı değerlendirebiliriz. Şöyle bir kornayla tatlı bir ikaz verdim. Kimse tabii aynasına bakmıyor. Durduğu için muhtemelen. Ben yavaş yavaş Geçmez o, sola geçmez. Ben de zorlamayacağım. Sana rahatla paşam benim. Ne kadar da rahat. Haftaya falan yanar. Yapma oğlum. Sağ olsun adam bize yol verdi. O sırada da yaya atladı. Neyse Allah'tan göz göze geldik. Geçme. Oğlum zaten şeridinde önün açık. Bu tarafa niye geçmeye çalışıyorsun ki? Şimdi bu sağa geçecek. Geç sen. Tamam geç. Bak neden solu tercih ediyorum? Çünkü aslında bu sağdan gitmek isteyip de burada kalabilir. Bir anda kendini sağa atabilir. Burası İstanbul. Yani bu Türkiye'nin her yerinde başınıza gelebilecek. Belki de dünyanın her yerinde başınıza gelebilecek şeyler. Tedbirli gideceksiniz abi. Tamam, aynamız temiz. Devam ediyoruz. Şöyle tatlı bir trafikler yapalım. Tamam. Ver abi sola. Gel ortaya şimdi. Görüyorsun. Her şeyi görüyorsun bak. Her şey net. Geçtin araya. Buradan en sağa geçeceğiz. Aynamız temiz. Devam abi. Devam abi. Geç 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 geç. Verdik buradan. Şimdi bak en sağdan. Çok vaktim yok. Aldın. Tamam harika. Devam et. Hiç bırakma burayı kardeşim. Geldin. Eskort asla hızlı gidemeyecektir orada. Devam ediyorsun. Verdin sağına. İşte bu kadar.
Arkadaşlar bu arada ben bunları böyle yapın diye anlatmıyorum. Ha, kendimle konuşuyorum işi yaparken. Sakın denemeyin bunları. Bunlar çok tehlikeli hareketler. Yani benim arabalarla alakalı da çok fazla nacizane bilgim olduğu için adamın nerede ne yapacağını az çok tahmin edebildiğimden riske giriyorum. Bak şimdi buradan verdin ya bu sağa. Bak kesiyorsun abi, neresi müsait? Sol müsait, geçtin. Şimdi buradaki tehlike şu. Sen tam şu anda bunu yaparken araba bir anda kendini senin geçmek istediğin şeride atabilir. Bak sağ müsait, omuz üstü bakışı yaptım. Devam ediyorum. En sola geldim. Devam ediyorum. Golf'ü görüyorum, fren yapıyor. Arabası otomatik vites. Şoförü çok iyi değil. Araya giriyorum. Taksiyi gördüm. Beni görmedi. Telefona bakıyor. Devam ettim. Telefonla oynayan bir adamın giden yoldaki tek mücadelesi arabayı sabit şeritte tutabilmektir. O arabanın elinde telefon varken bir anda sağ veya sol şeride atlamasını bekleyemezsiniz. Çünkü telefona baktığı için yolu doğru adamın ama şeritte tutamıyor arabayı. Elinde ve gözünde telefon olduğu için. Burada hiçbir şey yapmayacaksın. Bak bekliyorsun. Kim daha pasifse fren konusunda onun önüne giriyorsun. Bak. Master fren yapmadan viteste iniyor. Tamam mı? Bak geliyorsun. Toyota'yı gördün. Bak Astra biraz açtı. Gel geçtin buraya. Şimdi burada senin için iki ihtimal var. Aralardan seyredebilirsin filtrelemeyle veya kendini en sağa atıp devam edebilirsin. Bak elinde telefon. Görüyor musun? Tek derdi onu şeritte kalmak. Çünkü zaten yol tıkandığı için telefonu elime alabilirim diye düşünüyor. Ama hani aralardan bir motosikletli geçer, bir kurye geçer. Hiç onun umurunda değil o. O telefonda gelen mesajı okuması lazım. O onun için daha kıymetli. Ya ben oyun oynayanını gördüm ya. Oyun oynuyordu adam telefonda. Var yani, var. Maalesef var. Bu arkadaş da arabanın yarısını şeridin bu tarafına atmış, yarısını da diğer tarafta. Bunları takip edeceksiniz işte, göz takibi. Taksici bak, bakıyorum şu anda aynasına, beni görmedi ama arabasını düz tutuyor. Çünkü onun elinde de telefon var. B M W sol açtı biraz. Kamyonete bakıyorum. Bir dıt yaptım. Bakıyor mu? Bakmıyor bak. O yüzden diyorum yani emin olmalısın. Emin olmak. Güvenliğinden, yolun güvenliğinden emin olmalısın. Bak burada her an birisi benim olduğum şeride atılabilir diye şarampole, yani bariyere en yakın yoldan gidiyorum. Tamam mı? Bak. Şimdi burada yine kendimi bir içeri atacağım. Connect'e baktım. Bak attım, kaçtım. Tamam, burada bir yüz metrem daha var. Devam edebileceğim yüksek hızlarda. Transiti bekliyorum şimdi.
Sağa doğru geldi araba. Bak gördün mü? İyice kapattı burayı. Ne yapacağım o yüzden? Sol şeride geçeceğim. Çünkü bunun elinde de telefon var. Otobüs ve sedan araba var önümde. Bakıyorum şimdi. Sedanın derdi bir an önce sola geçmek. Şekil A'da göründüğü gibi. Şimdi burada hemen hop kontrolleri yaptık, verdik. Kendimizi o karmaşadan kurtardık. Sağımız müsait, ayna müsait. Devam ettim. Görüyorum, her şeyi görüyorum. Tarıyorum şu anda. Şimdi sağa doğru gitmem lazım. Şimdi sola atlayacak arabaları bekliyorum. Belediyenin arabası kendini hemen sola doğru attı. Araya gireceğim. B M W'yi gördüm. Geçtim. Ufak manevralarımla devam ediyorum şimdi. Şimdi devam ediyorum. Taksiyi bekliyorum. Bir şey yapmıyor. Güzel. Tamam, geçtim buradan. Şurada da bir yatırdım motorumu. Bak bekliyorum. Astra sağa girecek. Vazgeçti. Virajı dönerken sabit hızla dönüyorum. Şimdi buradan çıkacağım ben. Kornamı çaldım, uyardım onu gelme diye. Buradan dardan sağa doğru döneceğim ama burada bir dönüş var. Evet, ben buradan dönmüyorum. Yani yaklaşık on altı kilometre yolu on iki dakika gibi bir sürede geldik. Allah hamdü senalar olsun, korudu bizi. Buraya kadar sağ salim getirdi abi. Ben zahiren sadece tedbirli davrandım.